Ey gecenin ve gündüzün sahibi! Ey hayatı ve ölümü yaratan! Ol deyince her şeyi olduran Rabbim! Olmazlarımızı oldur, içimizi nurunla doldur. Amin. Allah dağa göre kar, güle göre diken, güce göre yük, imana göre imtihan verirmiş. Rabbim imanımızı diri, imtihanımızı kolay eylesin inşallah. İmtihan, seni olgunlaştırmak için Allah'ın lütfettiği bir ikramdır. Kimi zaman dostlarla, kimi zaman düşmanlarla imtihan edilirsin. Bazen kimsecikler olmazsa kendi nefsinle imtihan olursun. Bazen çok sever, o sevdiklerinle imtihan edilirsin. Ama imtihan Allah'ın ikramıdır, unutma. Dua ve sabır ise imtihanın ilacıdır. İmtihan içinde imtihan vardır. Derlen toplan da ufak bir imtihanda satma kendini. Karıncaların sesini duyan Rabbim, elbette gönüllerin feryadını da duyar. Bazen sadece dua etmemiz ve sabırla beklememiz gerekir. Yağmur gibi yağarsa başına bela, bil ki dua istiyor senden Mevla. Gözleriniz yaşardığı vakitte hemen dua edin. Zira o andaki duanız makbuldür. Ne zaman gökyüzüne bir nefes, bir dua gönderdiğinde, ardınca ona benzer iyilik görmedin. Dilini kalem et, gözyaşını mürekkep. Bir duyan ve gören var elbet. Yeter ki istemesini bil, dua et. Her kıştan sonra bahar, her yağmurdan sonra bir gök kuşağı vardır. Sabret, şükret, dua et. Dua kapı çalmaktır. Sonrasına karışmak, haddi aşmaktır.
Dua, sevgiliye yazılmış bir mektup gibidir. Zarfın içerisine yüreğini koyanın duası kabul olur. Düşünsene, birisi haberin yokken senin için Allah'a dua ediyor. Allah'ım, böyle insanlara rast getir bizi. Amin. Duasız üşürmüş yürekler bil. Sana bir dua eden olsun, senin de bir dua ettiğin. Bilmezsin hangi kırık gönlün duasıdır, karanlıklarını aydınlatan, sana ummadık kapılar açan. Bilmezsin kimin için ettiğin duadır, seni böyle ayakta tutan. Ne güzel bir dua. Allah tüm sıkıntısı olanlara Esselam isminin tecellisiyle selamete çıkarsın. Allah'ım, bir bekleyiş içinde olanlara beklediklerini nasip et. Rabbim bizi özünden dua edip gözünden düşmeyenlerden eylesin. Ya Rabbi, şu an hastanelerde hasta olan, hasta olup da bizlerden dua bekleyen tüm hasta kardeşlerimize Şafi isminle şifa nasip et. Ve onlara bir daha hastalık nasip etme. Bizleri de zor hastalıklarla imtihan etme. Amin. Ben Musa Şahin. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Saygılar sunuyorum. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın.